Vay yavrum vay. Elim bu kus abim be. Ne güzel araba yapmış, görüyorsunuz mu gençler? Tık demiyor valla. Bayıylayı falan fena halde tırmanıyor. Bak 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 nasıl da hızlanıyor vay. Lan bu adam araba yapmayı biliyor ha. Selamun aleyküm gençler. Nasıl gidiyor hayat? Nasıl bakayım hayalle? Gördüğünüz gibi bebek emlak geri döndü. Ve karşınızda onun güzel evi. Yaşıyor lüks lüks. Sizden habersiz. Gençler, şöyle teste sahibi ihtiyamın üstü... He. Giyiş vakti gelmiş galiba, duyun. Önce giyiş yapalım, sonra ben konuşayım, tamam mı? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte uzun zamandır merak ettiğiniz bir şeyin cevabını alıyoruz. Arkadaşlar sürekli yazıyordunuz. Bebek emlak nerede? Sezercik nerede? Ne oldu bu çocuğa? Niye sesi çıkmıyor? Ayrıca buna çocuk demeyin oğlum, bu yedi yüz yaşında falan. Arkadaşlar bebek emlakın ne olduğunu merak ediyordunuz ve gördüğünüz gibi bugün o sorunun cevabını alıyoruz. Arkadaşlar bebek emlağa hiçbir şey olmamış. Bebek emlak resmen gördüğünüz gibi kendisine süper bir hayat kurmuş ve bugün sizi çok şaşırtacak gelişmelerle karşınızda. Arkadaşlar bebek emlakın bir sevgilisi var ve artık dağ başında huzurlu bir hayat yaşıyor. Gördüğünüz gibi acayip zengin. Öyle, öyle değil mi? Yok öyle değil. Birazdan göreceğiniz. Bakalım bebek emlak niye ortalıkta yokmuş arkadaşlar? Bunca zamandır ne yapıyormuş? Burada ne işi var? Neler dönüyor? Hadi izleyip görelim. Lan yemin ediyorum var ya, çok sağlam yapmış arabayı ya. Lan elin mukuz. Ben buna ev sattıydım. O da bana araba hediye etti. Sahibi itiyak. Yeni çıktı da. Tekey benden büyük, görüyorsunuz mu? Neden? Çünkü sağlam araba. Gençler sizle şöyle iki çift konuşmam gerekiyor. Valla ben niye yoktum biliyorsunuz mu? Ayıptır söylemesi bir manita yaptım. Yengenizle birlikte takılıyorum yani. E, yeni bir ev aldım kendime. O yüzden ortalıkta yoktum. Yalnız gençler, ev öyle böyle bir ev değil. Şu evin güzelliğine bir bakın gençler. Vay vay vay. Görüyor musunuz? Acayip süper bir ev yaptım kendime oğlum. Ayabalaya mayabalaya bak. Ah ne kadar da zenginim. Arkadaşlar artık emlakçılık yapmama gerek kalmadı. Çünkü çok zenginim ve harika bir sevgilim var. Ve benim çalışmamı istemiyor. O yüzden de bayağıdır bebek emlak videoları gelmiyordu. Yani ille de diyordu ki yengeniz evde kal Sezeycik, evde kal, seni özlüyor. E ben de evde ihtiyacım olabilecek her şeyi gördüğünüz gibi almış bulunmaktayım. Bugatti Bolide'dan tut, Ferrari F seksene, Ferrari F seksenden tut, Jesko Koenigsegg'e, oydan da tut Selva'ya, B M W i sekize ve McLaren Senna'ya kadar her şeyi aldım. Yani acayip zenginim gençler. O yüzden video gelmiyordu. Duyun size şöyle evimi göstereyim. Bakalım beğenecek misiniz? Tabi ondan önce size benim eşimi göstermem lazım değil mi? Ama o en son olsun, tamam mı? Kendisi şu anda oyda yatıyor.
Bakın, bu yası benim güzel evim. Arkadaşlar, bu yayı ben yaptıydım. Müteahhiti benim. Kaçak göçek diktiydim ve acayip süper oldu. Burada güzel bir jacuzzi'm var. İçine giyiyorum, yıkanıyorum. Burada sabun var. İsteyseniz tabii ki de şampiyon da var. Lakin ben şampiyon sevmiyorum, biliyorsunuz mu? Yani gözüme kaçıyor, gözümü yakıyor. Bunun aslında bebe şampuan olan versiyonları varmış ama çocuk olmadığım için almıyorum. Bu yası banyo. Buradan geçince salon var. Gördüğünüz gibi bir sürü kitap mitap. Burada gördüğünüz gibi güzel bir şömine var. Bu yası benim oturma alanım. Şu yası mutfağımız. Mutfağımız biraz küçük ama ben de zaten küçük olduğum için çok bir şey yemiyorum. Gördüğünüz gibi fıyınlay mıyınlay. Evimiz böyle gençler. Ha bir de yatak odası var. Ah ne kadar romantik. Bakın gördünüz mü? Yatak odası. Nasıl ama? Yatak odamızın gördüğü manzara bu gençler. Şu güzelliğe bakın oğlum ya. Ey yavrum ey. Duyun size sevgilimi tanıştırayım bakın. Onu da çok seveceksiniz. Kendisinin adı Lucia ve harika bir kız var ya. Lucia'cığım, hayatım ben geldim. Birkaç işim vardı şeyi de hallettim. İşte benim sevgilim Lucia. Lucia, nasıl ya? Çok güzel değil mi? Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Dünyanın en güzel kızı değil mi? <laughs> Değil mi? Değil ulan değil. Allah kahretsin ki değil. Çok çirkin.
Nerede kaldın Sezercik? Seni bekle bekle öldüm resmen. Sevgilim, niye gecikiyorsun evimize?
Acaba niye gecikiyorum? Bir düşün bakalım. Hmm. Götüme taktığın şu bum bum beş yüz adlı korkunç kayıtlar olabilir mi? Hani ben kaçmaya çalışırsam beni havaya uçuracaksın.
O zaman sen de kaçmayı denemezsin, olur biter.
Ulan deneyemiyorum zaten korkumdan, deneyemiyorum. Arkadaşlar az önce size anlattığım her şey yalandı. Lan benim mutlu bir hayatım falan yok. Bu kayı beni yeğin aldı. Manyak! Manyak! Korkunç bir katil. Anlatayım size. dokuz ay önce bu psikopat benim dükkana geldi. Ve bununla bir çay kahve içtikten sonra ev satmak için onu buraya getirmiştim. Sıkı tutun Lucia ablacığım. Seni şimdi getirdim en güzel eve var ya. Lucia abla, buraya bayılacaksın. Yemin ediyorum cennet cennet. Ulan hava da çok kötü ya. Bu havada helikopter iyi bir fikir değildi yani. Lucia abla, bu yayı sana yaylayabileyim.
Ay çok güzel görünüyor. Lakin bebek emlakçı dediğin kadar izbe bir yerde mi?
Elbette ki öyle ablam. Ne sandın? Allah belanı vermesin, tipe bak, tövbe estağfurullah. Çaki gibi anasını satayım.
Elbette ki öyle ablacığım. Benden sana izbe olmayan bir ev çıkay mı ya? Sizin gibi seyyi katil manyaklar için ürettiydiğim özel evlerden bir tanesi ablacığım. Bu yayı aslında kendime tatil yeri yapmayı düşünüyordum ama çok güzel seyyi katil evi oluyor diye seni gezdirmeye karar verdim ablam. Gel bak böyle. Lucia ablam, bu ev dünyanın en güzel, en iyi seyyi katil evi değil. Ablam gel böyle gel. Pist, pist. Ablam yapma duy.
Acaba buradan birilerini itsem? Anladım abi, oyunun azizliği. Acaba buradan birilerini itsem düşerek ölürler mi? Bebek emlakçı, ev çok güzelmiş.
Lucia abla e, manyak mısın? Daha evi gezmedik bile. E, evin içine giymedik ki yani. Neyden biliyorsun güzel olduğunu? Gel gezdireyim.
Gerek yok bebek emlakçı. Ben çok beğendim. Etrafta hiçbir şey yok. Tamamen izbelik. Tamamen seri katilliğe uygun bir ev. Ama burada katillik yapmayacağım.
Aha, sen, sen tövbe mi ediyorsun abla? Artık katilliğe son diyorsun değil mi? Ya ablam ben senin zaten o güzel yüzünden anlamıştım. Şu güzel sıfata baksana. Yani bu sıfatta hiç seyir katil ol... Oğlum bu ne lan, anasını babasını sülalesini bütün kız kardeşlerini falan kesmiş kız gibi. Tövbe estağfurullah, şeytan mısın ablacım sen, şeytan çocuğu musun? Yani bu kadar güzel sıfatta bir ablanın evet tövbe etmesi gerekiyordu yani. Katilliği bıraktın mı abla?
Bıraktım bebek emlak. Seninle tanıştıktan sonra bıraktım. Çünkü senden çok hoşlandım. Sen yedi yüz yaşındaymışsın. Ben de yedi yüz elli bir. Arada elli bir yaşımız var. Lakin bunun bir önemi yok. Yaşlar rakamdan ibarettir. Ben seni sevdim.
Aha, ama şimdi abla ben seni sevdim falan olmuyor yani. Ben profesyonel bir emlakçıyım. Ben, benim tümde bir şey mi ötüyor abla? Aa, o ne?
Helikopterdeyken arkana taktım. Niye arka koltuğa oturdum sanıyorsun yakışıklım? Yoksa senin yanına otururdum. O benim uzaktan istediğim zaman patlatabileceğim bir düzenek. Şayet benden kaçmaya çalışırsan patlatacağım onu.
Ne, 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 ne diyorsun ablam? Lucia abla şaka de lan, şaka de.
Ne şakası lan? Ne şakası? Ben şaka yapan bir tipe benziyor muyum? Vallahi dürterim ha.
Anam bıçak çekti bıçak. Hiç de şaka yapan bir tipe benzemiyor. Abla manyak mısın sen? Benim bir sevgilim var zaten.
Artık yok. Benden başkası olursa patlarsın. Uzağa kaçarsan patlarsın. O cihazın üstünde dinleme cihazı da var. Birinden yardım istersen patlarsın. Anladın mı?
Anladım abla. Anladım. İşte o gün bugündü gençler. Bu bebe yuhi tipli kayının elinde esir olmuş duyumdayım. Manyak!
Aa, Sezercik, yalan söyleme ama. Esir falan değilsin. Sadece istediğin zaman gidemiyorsun.
Ulan az önce söylediği şey esayetin tanımı zaten. Manyak kayı. Ne oluyor beni bırak gideyim. Ne oluyor?
Hayır olmaz. Gidemezsin.
Ya! Demek beni bırakmıyorsun. O zaman ben de senin bu adamlarını temizleyeyim. Ve öylece kaçayım. Aa! Gideceğim buradan. Gideceğim. Sen de bittin kız. Sen de bittin. İşlemiyor lan. Buna kurşun işlemiyor. Niye?
Çünkü ben canlı değilim. Ben bir oyuncak bebeğim. Ve beni istediğin zaman öldüremezsin Sezercik. Gel buraya öpeceğim.
Lan, lan git, lan git. Ne öpmesi, git. Git, istemiyorum, istemiyorum. Git lan. Allah, manyak manyak manyak, git lan. Vallahi suya giymeyi göze alıyorum ha. Git lan. Gençler gördüğünüz gibi psikopat kayı bırakmıyor beni, bırakmıyor. Yukarı çıksam öpecek. Aşağıda duysam nefessizlikten öleceğim. Allah'ım ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Şu kenardan kaçabileyim miyim acaba? Ulan genç bomba var ya, neye kaçacaksın? Gençler ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Manyak bu kayı. Manyak. Yeğin aldı beni. Yeğin.
Sezercik, fazla uzaklaşma hayatım, tamam mı? Adamları vurma oyunun bittikten sonra yenilerini getir. Düzenli olarak iki ayda bir adam vuruyorsun zaten. Benim psikopat katil sevgilim. Gel sana akşam yemeği hazırlayayım.
Ulan yürü git. Manyak. Akşam yemeği hazırlayayım diyor ya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ne yapacağım lan ben? Ne yapacağım? Yardım edin lütfen. Yardım edin. Bu kayıdan nasıl kaçacağım? Nasıl kurtulacağım? Neyi denediysem olmadı oğlum ya. Neyi denediysem olmadı. Ne yapacağım? Lütfen yardım edin. Emlakçılık bölümlerinin gelmesini ve Sezerciğine ev satmaya devam etmesini istiyorsanız lütfen bu kayıdan beni kurtarın. Arkadaşlar lütfen. Hey bir beğeni, hey bir yorum. Bu kızdan kaçmam için gereken gücü verecek bana. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Videonun sonu.
Aşkım.
Ay ben senin ses telleğinin vay ya lan. <laughs> Ne olur yardım edin. İmdat. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır.
Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte uzun zamandır merak ettiğiniz o efsane sorunun cevabını aldınız. Arkadaşlar bebek emlakçının dokuz aydır niye kaybolduğunu öğrendiniz. Gördüğünüz gibi Sezercik başına büyük bir bela açmış ve maalesef ki bu beladan kurtulabilecek gibi durmuyor. O yüzden sizin yardımınızı istiyor. Sizce buradan nasıl kurtulabilir? Bu manyak kızı nasıl atlatabilir? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. E, inanamıyorum baba. Sen, sen bana köpek mi aldın? Au, Bahsi amca ne kadar sevimli. Öyle vallahi Ronaldo Junior. Baban yapıyor bu sporu ha. Ronaldo sevdi lan köpeği, sevdi. Bırak bırak geçsin köpek biraz yere sal da. Au, salayım değil mi dostum? Gel bakalım küçük dostum. Au baba. Çok küçükmüş bu. Oh my god. Mahsi amca şunun küçüklüğüne bak. Harbiden de küçücük ha Ronaldo Junior. Aynı sen gibi. Ronaldo en güzelini seçmişiz var ya. Lan yaptığı harekete bak Ronaldo. Lan sevdi bu seni Ronaldo Junior.